Ucuz, orta, pahalı. Cebimde hiç para kalmadı. Ben denerim, sen parasını verme. Ayağınıza geldi, sonradan görme. Sonradan görme.
Herkese merhaba, ben Orkun. Sonradan Görme serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Biliyorsunuz daha önce Sonradan Görme serisinde patates kızartması yapmıştık ama 4,5 yıl önce yapmıştık. O zamanki fiyatlarımız ucuz patatesimiz 2,5 TL, pahalı patatesimiz 37 TL idi. Her şey değişti, o yüzden tekrar çekiyoruz. Türkiye'de bulabildiğimiz en ucuz fiyatlı patatescimizin önüne geldik. Kurtuluş'tayız, Osman Bey'deyiz. Burada patates kızartması bir kap 15 lira hocam. Daha ucuzu yok memlekette. Pahalısını siz düşünün. Haydi kolay gelsin hocam. Patatesimiz ev patatesi, taze kesiliyormuş. Donmuş patates kullanılmıyor. Çok güzel, ev patatesine bayılırız. Burada fritözde yağda kızarıyor. Görüyoruz zaten. Bakalım lezzeti nasıl? Ha bak, ciğer, sosis, ıslak hamburger, döner falan da var. Sadece patates yiyeceğiz, başka bir şey yemeyeceğiz. Evet, patatesimiz hazır. Yanında ketçap, mayonez de verdiler. İstediğimiz kadar sıkabiliyoruz hocam. Bize kalmış tamamen. Sıkacağım biraz ketçap. Şöyle yana sıkıp bandırayım diyorum. Bakalım nasıl? Ya ev patatesi hocam istediğimiz gibi ise harika olur. Lezzetli. Hocam güzel. Dışı çıtır, içi yumuşak. Patatesde aradığımız kıvam gayet güzel patatesi. Yani hayatımda yediğim en iyi patates diyemem ama gramaj olarak doyurucu. 15 lira veriyoruz. Diğerlerini de göreceksiniz. İki lezzet olarak da gayet okey bence. Afiyet olsun yani. Çok pişmiş patates güzel olmuyor. Az pişmiş patates de güzel olmuyor. Arada doğru bir nokta var yakalanması gereken. Burası orayı yakalamış bence. Orta fiyatlı patates kızartmacımız için Çengelköy'e geldik. İstanbul'daki yine en meşhur patates kızartmacılardan bir tanesi. Orta fiyat kategorisinde en çok tercih edilen yerlerden birine geldik. Sauce and Fries'ın önündeyiz şu anda. Burada patates kızartmamız hocam 54 lira. Biz orta boy tercih edeceğiz. Bir tane de sos koyacağız üstüne. Daha fazla sos koyarsanız fiyat artıyor. Sos koymazsanız fiyat azalıyor. Farklı boylarımız da var. Gelin menümüze bakalım hocam. İki boy patatesimiz var. Large'ımız var, X large'ımız var. Biz şimdi en ortalama fiyat istediğimiz için şuradan large alacağız. Sadece patates, ketçap, mayonez 39 lira. Şimdi biz bunun üstüne bir tane sos koyduracağız. Daha doğrusu iki sosu yarım yarım koyduracağız. Soslarımızdan da yopi çok tercih ediliyormuş. Soğan parçacıklı köri ve tatlı sos 15 TL. Biz yarım yopi sos koyacağız. Yarım da cheddar peyniri sosu koyacağız. Toplamda fiyatımız da hocam 54 TL'ye geliyor.
Şimdi bunu böyle masaya koymak zor olduğu için şöyle bir aparat yapmışlar. Bunun içine koyup yiyorsun. Normalde hocam bunun olayı bence şudur. Bunu alırsın, yoldan geçiyorsundur, canın patates çeker. Alırsın patatesini, yolda yemeye devam edersin. Geze geze yersin. Bence böyle bir şey hocam. Avrupa'da da zaten patates kızartması böyle tüketiliyor. Sokaktan geçerken alıyorsun, yoluna devam ediyorsun. İçeride oturup yemiyorsun. Buradaki hocam patatesimiz özel. Bir şuradan giriyorum ben buna. Bu bayağı güzel patates. Böyle daha dolgun patatesleri ben daha çok beğeniyorum. O yüzden kalın patates, parmak patatesden daha güzel bence. Elma dilim patatesi de ben daha çok seviyorum. Tabii ki küçük patates seviyor olabilirsiniz. Bir de bak patatesin kabuklarını da görüyorsunuz. Ben kabuğunu da seviyorum. Bence çok lezzetli oluyor kabuğu. Patates iyi temizlendiyse. Benim Avrupa'da yediğim patatese çok yakın bir patates. Patates dediğim böyle olacak. Ağızda dağılacak, kumpir yiyormuşsun tadı verecek. Dolgun dolgun doyuracak. Bir 350-400 gram patates vardır diye düşünüyorum. Yani bunu alıp normalde tek başına yemeniz de zor olabilir. 2-3 kişi paylaşa paylaşa. Devam. Soslar da çok iyi. Yani cheddar'ı da çok iyi. Tatlı sosu da çok iyi. Sonraki patatesimize geçmeden önce videoyu kısa bir ara veriyoruz. Telefonundan kopamayan arkadaşların hoşuna gidecek bir sürprizimiz var. Infinix Türkiye fiyat performans telefonu arayanlar için yepyeni iki ürününü tanıttı. Note 12 VIP'nin ihtiyaçları uygun olarak tasarlandığını söyleyebilirim. Gelelim telefonumuzun özelliklerine. 120 Watt hiper şarj desteğiyle telefonu %1'den %100'e sadece 17 dakikada şarj edebiliyorsunuz. Anlayacağınız oyun oynarken, dosya indirirken veya internette gezerken telefon şarjda, telefonun yanında beklemeye ya da powerbank taşımaya gerek kalmıyor. Bir diğer güzel haber de Infinix bu seriyle birlikte PUBG Mobile'ın resmi partneri oldu. Oyun oynayanların en önemli iki ihtiyacını 120 Hz akıcı ekran ve kendine has teknolojisiyle 8 GB'lık RAM'in 13 GB'a çıkararak fazlasıyla karşılıyor. Fotoğrafçılığa meraklı arkadaşlar kamera konusunu da çok merak ediyordur diye düşünüyorum. Telefonun 108 megapiksellik arka kamerası var. Selfie çekmeden olmaz diyenler için de hem arka kamerada hem ön kamerada çift flash bulunuyor. Hem Note 12 VIP'yi hem de daha uygun fiyatlı alternatifi olan Note 12'yi inceleyebileceğiniz linkleri açıklama kısmına bırakıyorum. Videoya sponsor olduğu için Infinix'e çok teşekkür ediyoruz. Videomuz devam ediyor. See you'lar. Evet, pahalı patatesimize geçmeden önce çok fazla patates bulduk arkadaşlar biz bu videoyu yaparken. Mor patates, tatlı patates, ibibik patates, zibil tane patates kızartması çeşidi var. Gerçekten biz de enteresan bir patates olsun istedik. Beşiktaş'a geldik. Burada Thales diye bir restoranda mor patates kızartması varmış. Ben hiç yemedim mor patates. Yiyen varsa yorum olarak yazsın lütfen. Çok merak ediyorum. Değişiklik olsun diye iki tane orta fiyatlı yapıyoruz. Bu yine orta fiyatlı 59 TL fiyat kategorimizde. Bakalım mor patates nasılmış? Gel hocam. Nanay, mor patatesin hali nanay.
Evet, menümüzü açtım. Burada bizim patates kızartmamız ne yazıyor? Kajun baharatlı mor patates 59 lira. Ranch sosla geliyormuş. Bunlar donmuş patatesi bildiğim kadarıyla kızartıyorlar. Üstüne sadece kajun baharatı konuyor. Yanında da sos var. Ekstra başka bir işlemden geçmiyor. Fiyatımız da dediğim gibi 59 lira. Bakalım porsiyonu nasıl, tadı nasıl, güzel mi? Mor patates hiç yemedim. Göreceğiz.
Bueno, sí. Camina. Rico, rico, rico.
Şimdi hocamlar, bunda hiçbir şey yok. Bu mor patates nasılsa yerli yetişiyormuş. Ben mor patates, yetişen patates hiç duymamıştım. Normal kızartıyorlar. Üstüne kajun baharatı koyuyorlar. Bir de sosumuz var. Ranch sos kendi yapımları. Bakalım hocam nasıl? Çok merak ediyorum. Gel bakalım biraz da sosumuza bandıralım. Aa, güzel lan. Böyle hafif pancar cipsimsi bir tadı da var. Bazıları yumuşak, bazıları daha çıtır. Ben çıtır tarafı daha çok seviyorum. Yani lezzet olarak gerçekten gözünü kapatsan patates yiyorsun. Ama böyle araya bir pancar kaynamış patates gibi ben tadı var bence. Bence kesin pancarla bir akrabalığı var bunun. Herhalde tarlanın yarısına pancar ekiyorlar, yarısına patates ekiyorlar. Ortada çıkanlar pancar patates çıkıyor. Valla ben beğendim. Normal patatesi ya da tatlı patatesi tercih eder miyim? Ederim. Mor patates arar mıyım? Aramam muhtemelen. Ama mor patates yemedik de demeyiz.
Este ritmo tan sabroso, el ritmo para guarachar. Yo te canto con sentimiento y
Ya bak içi de bayağı mor bu arada. Dışı böyle biraz siyahımsı ama içi de bayağı mor. Böyle durduk yerde canın hani patates çektiği zaman böyle kategorilere ayrılacak kafanda da canım mor patates çekti demezsin bence. Patates kızartması çeker canın ya. Şekil tarafında kafalar karışık. Parmak patates var, elma dilim patates var, işte yuvarlak kesim patates var, cipisi var. Bunu ince yapıyorlar, fırınlıyorlar, fritözde pişiyor. Hepsi fark ediyor. Bence patatesin makbulü parmak patatesidir. Yani ben elma dilim patates de çok seviyorum ama bunun olması gereken gerçekten parmak dilim, ince, içi yumuşak, dışı çıtır. Bir kere böyle pişirilip dondurulmuş, sonrasında tekrardan pişirilmiş patates bence makbuldür diyorum hocam. Fiyatı da uygun. Fiyata göre porsiyonu da gayet okey. Ben beğendim ama yani canım mor patates çeker mi? Çeker. Evet, patatesi bitirdik yani. Ekipçe yedik, beğendik de. Geçiyoruz hocam şimdi pahalı patates kızartmamıza. Gerçekten pahalı. Çok pahalı patates kızartması. Bakalım fiyatını hak ediyor muymuş? Evet hocamlar, geldik İstanbul'da bulabildiğimiz en pahalı patates kızartması. Nişantaşı'ndayız, Mast'ın önündeyiz şu anda. İçerideki patates kızartmamız 210 TL. Trüflü bir patates kızartması. İçerisinde trüf mantarı var, çok güzel yağı var, kendi sosu var, baharatları var, parmesan peyniri var. Bakalım gerçekten fiyatını hak ediyor mu? 210 lira menüde patates kızartması. Ben çok şaşırdım açıkçası görünce. Sizin de şaşıracağınıza eminim. Gelin deneyelim nasılmış kardeşim bu patates kızartması.
Evet, gelin hocam menümüze bakalım. Şimdi burada her şeyin fiyatı uçuk kaçık değil. Onu bir önce söyleyelim. Patatesimiz normalde 120 TL'den başlıyor. Sade patatesimiz 120 TL, parmesanlı 135 TL, trüflü 210 TL. Diğer ürünler bizi ilgilendirmiyor hocam menüdeki. Biz trüflü patates kızartması söyleyeceğiz. Zaten burada hani açıklama olarak da başka bir şey yazmıyor. Çünkü içerisinde sadece baharat var, trüf yağı var. Biraz trüf mantarı da koyuyorlar bildiğim kadarıyla. Belki biraz üstünde parmesan peyniri olur diye düşünüyorum. Yanında trüflü mayonez geliyormuş. Evet hocam, bir patates kızartması alabilir miyiz? Aha, geldi 210 lira. Teşekkür ediyorum hocam. Patatesimiz geldi. Şimdi tekrardan bir bahsedeyim. Üstünde inanılmaz bir parmesan görüyoruz. Malzememiz gerçekten bol. İnanılmaz bir trüf mantarı rendesi var üstünde. Asıl zaten bize tadını ve lezzetini veren bunlar. Patatesin makbulü şudur. Bir ondan da bahsetmek istiyorum. Şimdi çok fazla patates alabileceğiniz yer var. Eğer bir restoransanız çoğu restoranda zaten aynı yerden alıyor. Bu patatesciler patatesi alıyor. Önce 150-160 derecede bir içini pişiriyorlar. Daha sonrasında donduruyorlar. Sen onu tekrar çözdürüp pişirdiğin zaman içi yumuşak, dışı çıtır oluyor. Aslında patatesi patates yapan en yegane şeylerden bir tanesi bu. Burada trüflü mayonezimiz var. Bunu da çok merak ediyorum. Bu arada 210 TL olmasının en büyük sebebi arkadaşlar trüf mantarı 40 lira zaten. Bunun içinde 5 grama yakın trüf mantarı var. Patatese 40 lira desen, parmesana da kullanılan içinde 40 lira desen zaten inanılmaz yüksek bir fiyat yapıyor. Yapacak bir şey yok. Bakalım tadı güzel mi? Çok merak ediyorum. Şöyle bol trüflü ve parmesanlı yerinden aldım. Bak tam olması gerektiği gibi. İçi yumuşak, dışı çıtır. Bak hiçbir şey sizinden yiyorum. Yine çok lezzetli hocam patates. Gerçekten tam istediğimiz kıvamında. Dışı çıtır, içi yumuşak, içi böyle kumpir gibi. Dışı da patates kızartması gibi. Olması gereken bence bu. Ben her zaman bunu seviyorum. Hocam trüf de iyi. Gerçekten ben trüf yağını çok seviyorum. Bazılarına ağır gelebiliyor ama bunu böyle ortaya söyleyeceksin. 6 kişi geldiniz yemeğe. Bir tane söyledin ortaya. Herkes bir tane atıştıracak. Bu böyle yenen bir şey değil lan. <laughs> Trüf inanılmaz bir şey abi. Trüfü babana koy, babanı yerim yani. Gerçekten. Oğlum bunu ben çorba gibi parmak... Bu ne? Ne oldu ya? Lan sosu unuttuk. Sosumuz da el yapımın trüflü mayonezimiz. Bakalım. Ben mayonez çok seviyorum. Trüf çok seviyorum.
Bak şimdi bir değişti, olay değişti. Ulan daha çok trüf koyduk, daha lezzetli olduk. Nasıl oldu bu? Doğru orantılı mı? Ne kadar trüf koyarsan bir şey o kadar lezzetli mi oluyor? Niye böyle? Daha ağır olması lazım normalde. Patates kızartması bu. Bol trüflü, bol parmesanlı, bol baharatlı. Bayram havası ya. Bayram havası yani. Şiştim ama inanılmaz iyi. Benim puanım yüksek hocam. Sonradan Görme serisinde bugün 3 farklı patates kızartması deneyimledik. Ucuz, orta ve pahalı olmak üzere. Bence hepsi lezzetliydi. Zaten bir patatesi kötü yapmak gerçekten zor. Patates çok güzel bir şey. Patates benim hayatta en çok sevdiğim yemek. <laughs> O yüzden patates hocam güzeldir. Patates yiyelim, yedirelim. Öğrenciyseniz bence kesinlikle doymak için yoldan geçerken ucuz olan yerden alıp ya da onun benzeri benzer fiyatlı bir yerden alıp yiyebilirsiniz. Orta olan benim kesinlikle favorim oldu. Pahalı olanı da çok beğendim ama gerçekten pahalı. Böyle arkadaş grubuyla gittiğinizde deneyimlemek için ortaya bir kere söyleyip bölüşebilirsiniz diye düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz ve daha fazla Sonradan Görme serisinde yeni video görmek istiyorsanız yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi see you'lar.